Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. El-Hidaye dersine devam. Hedanallahu ve iyyakum ilel hakki vel hakika. Babu idrakil farida. Farzlara idrak etme bölümü. Mesela men sam salla rak'aten minez zuhri. Adam camiye geldi. Bir rekat öğle namazında bir rekat kıldı. Sümme ukimet. İmam da kalktı, müezzin kâmet etti. Neyi kılacaklar? Farzı. Şimdi bizim bu arkadaş ne yapacak? Bir rekat öğle kıldı. Nasıl yapacak? Dedi yusalli uhra, bir rekat daha kılsın. Bu ona sünnet sayılır. Sıyaneten lil muedda alil butlan. O kıldı namaz boşuna gitmesin. Bir rekat olsa boşuna gider. Şimdi namaz en az iki rekattır. Sümme yedhulu ma'al kavmi. Sonra cemaatla beraber, kavmle beraber namaz kılacak. İhrazen li fadiletil cema'a. Cemaatin hayrini kazanmak için. Güzel bir yaklaşım değil midir? Ve Hanifler şöyle diyor. Sen camidesin. Bir rekat kılmışsan. Yani Haniflerde en az namaz iki rekattır. Sen bu biri kıldın, adamlar cemaate başladığında ikiyi bitir. Bari sana bir iki sünnet kalsın. Bence güzeldir. Allahu alem bir ihtilaf görmüyorum. Ve in lem yukayyidil ula bis secde. Ha, birinci rekat hele de Fatiha'dadır. Secdeye gitmemiş. Hemen yakta. Birincide durduracak. Ve yeşra'u ma'al imam huve sahih. Ama birinci rekatta öyleyi adam birinci hemen secdeye gitmemiş. İkinci kılmaya mecbur değil. Hemen bozacak. Çünkü bir rekat dahi olmamış. Ve hemen imamla beraber öğle namazı cemaatla kılacaktır. لِأَنَّهُ بِمَحَلِّ الرَّفْضِ. Hele de terk etme yerindedir. هَذَا الْقَطْعُ لِلْاِكْمَالِ içindir. بِخِلَافِ مَا اِذَا كَانَ فِي النَّفْلِ. Nefil sünnette ise لِأَنَّهُ لَيْسَ لِلْاِكْمَالِ. İkmalla bir alakası yoktur. Yani tefvitu vasfıl varfiyye. Evet. E, niçin kat ediyor? Daha ekmelini kazanmak için. Mesela o rekatı terk ediyorsun, ekmelini kazanmak için. Evet değerli kardeşim.
Ben bu kadar anladım. وَلَوْ كَانَ فِي السُّنَّةِ قَبْلَ الظُّهْرِ وَالْجُمُعَةِ. Şimdi burası pro ayrı bir konu. Adam sünnet kılıyor. Sabahtan beri farz kılıyordu. Adam sünnet kılıyor. Kable zuhur, kablel cuma. Cumhurul ulema dört mezhebe göre kablel cuma sünnet var. İbn-i Teymiye ve İbn-i Kayyim'e göre yok. Onun için Medine'de hiç zaman bırakmadan <laughs> öğle namazı kılırlar. Yani cumayı kılırlar. Niçin? Çünkü onlar öğle namazı cumadan evvel sünnete inanmıyor. Bu inceliği bilmeyen adam niye böyle tez ederler? Mahmud hissettin mi? فَاُقِيمَ اَوْ خَطَبَ الْاِمَامِ يَقْطَ عَلَى رَأْسِ الرَّكْعَتَيْنِ. İki rekat kılsın ve terk etsin. Bir daha söyle. Sünneti kılıyorsun. Öğle namazı ya da cuma e, adam hutbeye başladı. Cuma değil, hutbe. Ya da öğle namazı kılınıyor. Sen ne yapacaksın? İki sünneti bitir. Yurva zâlike an Ebi Yusuf'tan rivayet edilmiş. Kad kîle yutimmuha, senin niyetin ne kadarsa tamla. Vallahi bu biraz kîle doğru. Şimdi bitirene kadar e, cemaat gidiyor öyle değil. Ve in kâne kad salla selâsen minez-zuhri. Şimdi adam öğle namazı üç rekat kılmış. E, tek olarak üç rekat. Şimdi millet cemaatle namaz kılıyor. Nasıl yapacak? Dedi yutimmuha. Bu öğle namazı bitirsin. Zaten e, geneli kılmış. El hükmü lil ekser. Lene lil ekseri hükmel kul. Sanki bitirmiş. Hükmel kul sanki bitirmiş. Ve la yahtemilun nakd. Burada nakd yapma. Evet. Bihilâfi mâ izâ kâne fis-sâlise ba'du ve lem yukayyide bis-secde haysu yakta'uha böyle kessin. Bak üçüncüye kalktı. Öğle namazı kılıyorum, üçüncüye kalktı. Secdeye gitmedi müddetçe kes. Hemen imama tabi ol. Lenne mahallur raft var burada. Ve yetehayyâru inşâ âde feka'ade ve sellem ve inşâ kebbere kâimen yenvi duhûle fi salâtil imam. Burada muhayyerdir. Yetehayyar. İnşâ âde dönecek. Feka'ade. Baba üçüncüye kalkan adam oturur. Ad ve selleme oturarak selam verir. Ve inşa kebbere kaimen duhul fi salati. Ben asas ikinci daha güzel. Hemen niyetini kes, imama tabi ol. Niye otursun ki?
Ve izâ etemmeha yedhulu ma'al kavm. Namazı, sünneti kılmışsa kavme girer. Ee, yani etemmeha farzı kılmış. Farzı bitirdi ya. Yedhulu ma'al kavm. Yine namaz kılsın. Vellezî yusalli ma'hum kullu nafile sayılır. Benim bildiğim Şafii'de öyle değil. Şafii diyor kavmle kıldığı farzdır. Önceki inşallah için fazileti daha fazla. Hanefi ne diyor? Senin kıldığın namaz senindir, farz. Senin kavmle kıldığın sünnet sayıyor. Şafii sünnet saymıyor. Daha eftal farz diyor. لأن الفرض لا يتكرر في وقت واحد. Bir vakitte iki kere farz tekrar edilmez. Şafii'ye göre tekrar edilir. Sen öğle namazı terk kılıyorsun, farz kıldığında daha güzel. Bu fetva Şafii'de var. Fe in salla minel fecri rak'a. Şimdi burası daha önemli. Adam sabah namazının bir rekatını kılmış. Dikkat edin. Sümme ukimet. Cemaat başladı. Kâmet etti müezzin. Ne yapacak bu arkadaş? Devam ederse yakta'u ve yedhul ma'ahum. Burası ayrı bir problem. Hemen kes. Yedhulu ma'ahum. لِأَنَّهُ لَوْ أَضَافَ اِلَيْهَا اُخْرَى bir rekat daha idafe ederse tefutuhul cema'a, öğle nama, e, sabah namazı fevt olur. Keza izâ kâme ile saniye kablen yukayyida bis secde. Bak, ikindi, bak, sabah, sabah namazı ikindiye kalkmış. E, ikinci rekata hele secdeye gitmemiş ha. Terk. Terk et diyor. Ve ba'del itmami, tamamladıktan sonra la yeşrah fi salatil imam. Sen şimdi sabah namazı kıldın mı? Tamamladın mı? İmamla beraber bir namaz daha kılamazsın. Çünkü o sünnet sayılır. Sünnet sabah namazından sonra ol. Olmaz. Şafi'de olur. Bu daha ekmel, daha cemaat, daha fazilet. Çünkü Hanefi bunu sünnet sayıyor, ondan bu fetvayı vermiyor.
Li keraheti teneffülü ba'del fecr. Açık söylüyor. Teneffül ba'del fecr la yasah. E, tüm mezheplere göre la yasah. Ama bu kıldığı ikinci namaz teneffül mü? Hanefi'ye göre naam. Teneffül değil. Farzdır Şafii'ye göre. Ve keza ba'del asr da kılınmaz. Üç yerde benim bildiğim kılınmaz, öyle değil. Ben yani üç yerdir. Lima kulna. Ve keza ba'del mağribi fi zahiri rivayede. Mağribden sonra sünnet kılınmaz diyor. Öyle mi? Ba'del mağrib. Fi zahiri rivaye İmam Muhammed'in topladığı. Liyenne teleffülü bi selas mekruhtur. Şimdi burada ba'del mağrib şöyle doğru mana verelim. Adam namazı terk etti. Ya da namazı mağribi kıldı. Kıldı. İmamla beraber girerse üç kılar. Üç sünnet kılar. Üç sünnet mekruhtur ondan diyor. Yoksa akşam namazdan sonra namaz olmuyor. Evvabinler var, sünnetler var. Onu kastetmiyor. Mana yanlış verme. Sünnet üç yok. Onu kastetti. E sen imamla namaza girersen üç kılıyor. Hanefi onu sünnet sayıyor. Şafi'ye göre yine olur. Çünkü farz sayıyor. Ve fi ce'ali erba'an muhalifen imami. Adam diyor ki ben şöyle yapabilirim. İmam üç kıldı mı? İmamla üç kıldık, üç sünnet oldu. Ben bir iki tane daha kılayım dört olsun. Hanefi dedi bu da olmaz. İmama muhalefet. Fetvayı gördün. Evet. Ve men dakhala mesciden kad uzzine fihi yukrah lehu en yahruc hatta yusalli. Yarın da burayı okuyalım. İnşallah anlaşılmıştır. Şafi ve Hanefi arasında bugün fark açıktır. Sünneti kıldın. Sabah sünneti kılanlar, fecir, namaz hele kalmışsa kıl. Çünkü sabah namazdan sonra kılamazsın. Anlaşıldı mı? Ama sünnetler kaza edilir mi? El cevap sünnet kaza edilir. Şafi'ye göre mekruh dönemde de kılınır. Çünkü sebep var. Hanefi'ye göre mutlaka olmaz. Hatta kaza da olmaz. Farz kazası da olmaz bu üç vakitteki mekruh yeri. Niçin olmaz? Ehli küfre benzememesi için. Vallahi şimdi ehli küfür bize benziyor. Tam tersine. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.